Ya ben ilk defa duydum ama belki siz sektörün temsilcisi olduğunuz için biliyorsunuzdur. Efendim tavuklar kahverengi ve yeşil renkte yumurtlayabiliyormuş. Bursa'ya götüreyim sizi, neden olduğunu anlayalım efendim haberin içerisinde. Kahverengi ve yeşil dışı.
Biri kahverengi, diğeri yeşil. İki farklı cins tavuğa ait bu yumurtalar görenleri şaşkına çevirdi. Görüntüler Bursa'daki yetmiş farklı cinsi barındıran süs tavukları çiftliğinden.
Koyu kahverengi olan Cooper Maran denilen Fransa kökenli e, bir tavuğun yumurtasıdır. Renkler mevsimlere göre değişmekle beraber koyu, adeta siyaha yakın kahverengi yumurtacı olarak bilinirler.
Çiftliğe ilgi büyük. Renkli yumurtaları herkes görmek istiyor. Zira yabancı cins bu tavukların yumurtaları mevsimine göre değişiyor.
Yeşil olan da bizim iki bin senesinde getirdiğimiz Türkiye'ye Güney, Güney Amerika kökenli Arakunas yeşil yumurtacı e, tavuğun yumurtalarıdır. Bu da mevsime göre ve e, verdiğiniz yeme göre renkler açık yeşil ve koyu yeşil olarak değişmektedir.
Çiftlik sahibi bu işi hobi olarak yaptığı için renkli yumurtaları satmıyor.
Sayın seyirciler, ilginç bir evi ekrana getireceğiz şimdi de evi bir evi benleri şaşırttı.
Ziyaretçiler bu yüzden bu sıra dışı yumurtaları görmekle yetiniyor.